Evet. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Bugün 3, 4, belki de 5. video, bilmiyorum artık, saymıyorum. Yaz aylarında bu saatlerde buraları dolu, tıklım tıklım oluyordu. Şimdi tek tük birkaç kişi görüyorsunuz, o kadar. Birden çıktın karşıma ya. Az kalsın çarpacaktık kadıncağız. Aslında hava sıcak ha, güzel. Oo. Deniz çok toplamış. Yosunları getirmiş, kıyıya vuruyor. Görüyor musunuz denizi?
Tadını çıkar tadını. Son zamanları. Nasıl çıktım bayırı be, aferin bana. Çok zorladı beni ama. Balıkçılar balık satıyor. Palamut. Palamut çıktı. Yani pazarlarda, balıkçılarda bol bol palamut görebilirsiniz şu anda. Allah bereketli kazançlar versin.
Arkadaşlar bu pazarki son videomuz muhtemelen. Ondan sonra çeker miyim bilmiyorum. Çektiğim videoları şimdi eve gidip onları yükleyeceğim. Zaten çok uzun süre yüklemesi. Geç vakite kadar sürüyor. Bir de bilgisayar dandik olunca arada bir donuyor. Kapanıyor, açılıyor. Mavi ekran oluyor. Onlar da cabası. Bisikletin tekerleğine hava bastırmıştık ama sanırım bisiklete patlak var tekerlekte. Merhaba, merhaba. Tekerlek patlak kesin. Hava bastırdık. Hiç fark etmedi. Neyse. Hepten inmeden bisikletçiye kadar gidebilirsem iyi olacak. Bayağı bir indi. Evet, oturdu tekerlek. Bundan sonrasını elimize götüreceğiz artık. Tamam. Tekerlek oturdu. Bu kadar.
Ne yapalım? Sağlık olsun. Elimizle gideceğiz artık. Tolga gel demişti. Gelecekmiş demek Tolga'ya da. Of of. Ne çektim ben bu bisikletten böyle ya. Neyse arkadaşlar, böyle yürüyerek video çekmek olmayacak. Bu videoyu bitiriyorum, kusura bakmayın. Tekerlek patlamış, hava bastırınca demek ki iyice ortaya çıktı. Bize de yaptırmak düşüyor, ne yapalım. Buraya da hep çekmek istiyordum. Burayı çekmek de yaya olarak nasip oldu bize. Güzel bir ağaç yapmışlar burada. Şarköy'den herkese sevgiler, saygılar arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Şu tekerleği bir yaptıralım. Ondan sonra bakacağız duruma göre.